Evet. Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün TikTok videolarıyla videolarını izleyeceğiz. Pek fazla kaliteli video atamıyorum bunun farkındayım. Ama eğer ben desteklerseniz, abone olursanız bana büyük bir destek olmuş olursunuz. Ben ee... daha kaliteli videolar atabilirim. Hadi ne video için. adam iyi vurdu ya helal olsun, hak etti yuh abi efsane vuruşlar var ya oha o nasıl lan yutkundum lan <gülüyor> <gülüyor> Oğlum adamlar iyi oyuncu ya. Yuh. Helal olsun hak etti Haklısın. Türk olmak zordur. Çünkü dünya ile savaşırız. Ama Türk olmamak daha zordur. Helal. Öyle mi? Neden şu? Çünkü Türklerle savaşırız. Aynen. you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's <laughs> impossible it's <laughs> not probable Harbi çok kötü ya <laughs> Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var <laughs> Benden <bahsedelim>. <gülüyor> <gülüyor> Güzel olmuş Jo. Oder laut? Unni gelen birlerin biri Oh kesin arkasında <laughs> 2019'un bitmesine sayılı günler kaldı. Kah üzüldük, kah üzüldük. Yere geldi, üzüldük. Zaman zaman üzüldüğümüz anlar da oldu. Ama iyi üzüldük. Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim Bizim ölüyle işimiz gömene kadar. <laughs> abi çok iyi vurdu

Gördüm, öyle, gülümse, çektim. Evet arkadaşlar. O bir karınca. Seviyorsun abi. varsa ağlayarak Pek bir şeyler de ama iyiydi gene. <laughs> Emek vermiş sonuçta. O ne yapıyor lan? Yok artık You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. No. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power it's as long as you're driven.

いや。Aye, aye.

Helal olsun takımı bitirdi lan <gülüyor> <gülüyor> araba gitti için ve aklıma acayip bir şey geldi, geldi bizde Mithat giden arabadan atlayacağım abi ah. artık gitmiyorum Mithat abi bu ne şimdi ya ortam böyle ortam hadi buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim Eğer buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar Bitebiliyorsunuz de ki abi şu an kanala yeni başladım yeni videolar atıyorum arkadaşlar eğer abone olursanız bana destek vermiş olursunuz ve gelen videolarımı takip ederseniz bu sayelerde kanalımızı daha çok ileri seviyelere geliştirmiş olacağım. Şu an fazla ekipmanlarım yok. Ekipmanlarım olmadığı için kaliteli videolar çekemiyorum. Eğer destek olursanız daha kaliteli ve daha iyi videolar göreceksinizdir arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ederim. Devizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.